Sevgili adayınızın ne kadar zeki, ne kadar cömert, ne kadar merhametli olduğunu ilk hangi 7 noktaya bakarak anlayabilirsiniz. Özellikle ilk buluşmada, ilişkinin ilk başında hani bir erkeğin bu özelliklerini tanıyacak noktaları bilmeniz sizin o ilişkide mutlu bir ilişki yaşayacağınızı garanti etmez ama bir mağara insanı ile çıkmamanızı garanti edebilir arkadaşlarım. Bu da sizi ilişki kalitenizi arttırabilir. Ama bu zekanın bir karanlık noktası da var. O karanlık noktayı en sonunda kendi yorumumda söyleyeceğim sizlere. Ve bazı kadınlar sapyoseksüeldir. Bazı erkekler de sapyoseksüeldir. Yani beyin severler. Beyine aşık olurlar. Zekaya aşık olurlar. Ve kadınlara çok çekici gelebilir bu. Bazı erkeklere de güzellik kadar aslında etkileyici gelebilir ama çok azına yani. O kadar da çok, yani kadınlar kadar fazla değil. Zeka çekici hale getiriyor çünkü hayranlık bırakıyor. Karşı tarafı şaşırtıyor. O da dopamini arttırıyor, hazzı arttırıyor aslında ve kadınlar da bundan çok etkileniyor. Aslında bunun altyapısına baktığımızda zeki olan erkekte bence kadın gücün farklı bir profilini hissediyor olabilir. Şimdi bugün bu hangi noktalara bakmalısınız bundan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşım ve ilişkiyle ilgili hikayemizin kahramanı Işıl'a da sordum. Bir gün onu bu kanala çıkartacağım. Bazı arkadaşların yorumunda okudum. Dedi ki Erdem dedi yani zeki, cömert olması falan hani ben dedi yani zengin olması, varlıklı olsun, güçlü olsun ya dedi direkt bir şekilde. Ama dedim cömert değil dedim. Yani de onları dedi ben dedi içinde sayıyorum. Merhametli ama dedi, içinde içinde dedi. Yani ben onları içinde düşünüyorum dedi zaten. Birçok dedim güçlü profilde olan kişilerle dedim ilişkin oldu. Oldu mu istediğin gibi dedim. Yani falan böyle burun kırın etti. Dedim ki Işıl dedim bak dedim hani ilişki aslında dedim almak için gittiğim bir yerden ziyade paylaşmak için gittiğim bir yer dedim. Ve dedim şuna çok dikkat etmen gerekir. Bireysellik de artıyor. Kişi bireyselliğini ilişki için aslında bozmak istemiyor. O özgürlüğü bozmak istemiyor. En güzeli nedir biliyor musunuz? Hani bu güç profilinde olan. Eğer bir adamı aşık edebiliyorsanız bu konuyla ilgili çok şanslısınız demektir. Ve o aşıkken ne yapıyorsanız yapmanız gerekir arkadaşlarım. Çünkü güçlü ve etkili bir adamı hayatta aşık etmek en zordur. Ama biz şimdi zeki, cömert ve merhametli bir erkeği nasıl anlayabilirsiniz? Buna geçelim. Şimdi zeki bir erkeğin fiziksel özelliğine baktığınızda birinci nokta arkadaşlarım, bu insanların böyle delici bakışları vardır. Derin bakarlar. Yani böyle boş bir bakış yoktur. Sana böyle baktığı zaman bir anlamla birlikte bir farkındalık görürsün gözlerinde. Yakalamıştır bir şeyi. Çok iyi gözlem yaparlar çünkü. İyi gözlemleri vardır ve söylediği şeyde hani laf ola değildir. Gerçekten çok akıllıca bir gözlem üzerine konuşur ve onların giyim tarzları da böyle hani çok böyle modaya takip eden, böyle çok vitrinden çıkmış gibi değildir. Kendilerine ait bir stilleri vardır ama esas nokta bunların giyim tarzı işlevseldir. Sohbet açıldığında, konuştuklarında ikinci nokta bu insanların Kendi yaptıkları işin dışında seni şaşırtacak ekstra başka şeylerde de iyi olduklarını görürsün. İşte ne bileyim, bir akademide bir anda eğitim verdiğini görürsün. Ya da başka bir özelliğini keşfedersin ve o özellikte de iyi olduğunu görürsün genelde. Farklı alanlarda da aslında kendi işinin dışında başka bir alanda da bir kabiliyeti, bir yeteneği vardır. Yani sohbet açıldıkça hep bir şeyler öğrenirsin. Üçüncü nokta da bu. Yani bilmediğin bir şeyi aslında öğrenirsin. Laf kalabalığı çok olmaz. Çok böyle boş konuşma söylediği zaman hem akıllıca tespitler yapar hem de hep bir şeyler öğrenirsin. Seni böyle şaşırtacak, gerçekten aa öyle miymiş, aa ne güzel bir şey söyledin dersin. Yani seni heyecanlandırır aslında. Aslında bilginin ve aldığın işe yarar aslında bilginin vermiş olduğu hazzı seversin orada. Ya da orada onun sana verdiği zekice cevaplar seni daha çok tahrik edici olabilir. Çünkü gerçekten baktığında çok daha akıllıca cevaplar veriyordur. Ve bu da aslında kadınları çok ciddi anlamda da etkiler. Zekice şeyler söyledikçe şaşırırsın ve donar kalırsın. Bu da aslında senin hoşuna gitmeye başlar ama burada bunu fark etmen lazım. Hani bunları yapıyor mu? Bunları gerçekten gözlemliyor musun? Şimdi güzel arkadaşlarım, burada zekanın karanlık bir noktası var. Bir süre sonra o cicim günleri geçtikten sonra, bir şekilde bir şeyler yaşandıktan sonra seni küçümsemeye, seninle alay geçmeye ya da böyle narsistik hareketler görüyorsan, seni küçümseyici, aşağılayıcı noktaya görüyorsan bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Yani zeki olması iyi bir ilişki yaşayacağının garantisi anlamına gelmiyor. Bunun neden böyle olduğunu son yorumumda sizlere açıklayacağım ama genelde bu özelliklere bakarak bunu anlayabilirsin. Zeka bu yüzden evet asgari bir okur yazarlığı aslında garanti ediyor. Tek garanti ettiği şey bir anlamda bu. Ama biz ona fazla anlam yüklediğimiz zaman aslında daha kolay etkileniyoruz. Zekadan daha önemli şeyler var bence. Kadın olsun erkek olsun fark etmez. En önemli taşıyacağı değerlerden birisi merhamet. Yani şefkat. Koşullar değiştiğinde işte o şefkat ve merhamet aslında senin o ilişkide gerçekten değerli olduğunu hissettiriyor. Dördüncü noktada işte onun merhametli olması. Yani merhametli bir erkeği nasıl anlarsın? Yani kadınlar için de geçerli bu. Erkek arkadaşlar için söylüyorum. Hani bir arkadaşımız vardı. İşte kız dramatik bir tablo anlatırdı. Ve o dramatik tabloda adam dalga geçerdi çok ilginç bir şekilde. Tiye alırdı. Onun o dramını hissetmezdi. Hep şakayla karşılık verirdi. Ve şimdi 5. nokta cömertlik. Şimdi cömertlik derken sadece para konusunu kastetmiyorum arkadaşlarım. Her şey, sevgisinde cömert olması, bilgisinde cömert olması ya da dışarı çıkıyorsunuzdur. O ilişki için kazancı olduğu halde mesela o ilişkiye bir şey yapmak istemiyordur. Para harcamak istemiyordur. Ama burada parantez açıyorum. Her para harcayan da sana cömert olacak ya da sana değer verdiği anlamına gelmez. Manipülasyon için de bu yapılabilir. O yüzden burada da arka planda algılarınızın açık olması yine sizi ayık tutar.
Sana Alman usulünü teklif ediyordur. Ya da ne yapalım diyordur, nasıl yapalım diyordur. Bir yere gittiğinde çekimser kalıyordur. Hatta ben sana sonra vereyim, borcum olsun diyordur mesela. Bunu yapan çok insan tanıyorum arkadaşlarım. Hani cimri olan bir insanda da paylaşımınız niteliksiz hale gelmeye başlıyor. Burada savurganlığı kastetmiyorum. Ama ilişki için asgari düzeyde birlikte de dengeli bir şekilde, adil bir şekilde olabilmeyi kastediyorum aslında. Bu önemli bir şey. Zekadan etkilenmeden önce kendimize şunu sormalıyız. Bu kişi gerçekten ilişki için hangi yetenekleri var? İlişkiyi, istediğim ilişkiyi yaşayabilmem için hangi becerilere sahip? Bunu düşünmeniz daha önemli. O kişiyle ilişkinde, paylaşımlarında aslında seviyeni arttıracak mı yoksa senin seviyeni düşürecek mi? Bu dediğim şey alma verme dengesinden çok daha öte bir şey. Seviyen, farkındalığın yükselir ya da düşer. Hani böyle bir ilişkinin içinde gerçekten o kişiye baktığında yükseleceğini hissediyor musun? Seviye olarak, mental olarak. Zekadan etkilenmeden önce ne kadar zeki olduğuyla ilgili değil, zekasıyla ilişkide ne yaptığıyla ilgilenin. Çünkü bu zeka senin kullanılmana, bazen manipüle edilmene de neden olabilir. Senin daha güçlü, daha farkında hale gelmene de vesile olabilir.